Geçtiğimiz bir birkaç sene öncesi Özlem Yıldız'la Demet Akalın küsmüşlerdi.
Hı hı.
Ee, ve bayağı bir kavgalardı. Öncesinde klibinde oynatmıştı Özlem Yıldız'ı. Sonrasında bildiğiniz e, Kızılca kıyamet kopmuştu ve her yerden birbirlerini silmişlerdi. Fakat otuz bir Aralık, yani tam iki bin on sekizde gireceğimiz gece, e, şey gün e, bir karşılaşma yaşamışlar birlikte ve sarılıp öpüşüp barışmışlar.
Evet, evet, evet. Yani onların daha önceki ayrılığı, küsmeleri birbirlerinden bir e, Demet hamileydi o zaman ve bir arkadaşların, ortak bir arkadaşlarının doğum günü vardı. O doğum gününe arkadaşı Demet Akalın'ı çağırmamış. Demet Akalın'ın haberi yokmuş. Özlem'e de sitem etmiş. Bana niye sen de niye benden gizledin, söylemedin, orada olmak isterdim filan diye.
Hı hı.
Özlem diyor ki ben de orada diyor kim vurduya gittim diyor. Benim bir kabahatim yoktu diyor o gün için. E, Demet Akalın hamile psikolojisi beni de suçlamıştı diyor ama <clears throat> o olaydan sonra
Hı hı. Bu gerçekten böyle mi açıkladılar abi?
böyle açıkladı. O olaydan sonra böyle açıkladılar.
O, olayı böyle mi açıkladınız ya?
Olaydan sonra neler yaşandı, neler yaşandı.
O zaman ben e, alkışlıyorum gerçekten. Yani hiç böyle değildi bu olay. Ben biliyorum altında yatanları.
Hı hı.
E, tabii ki söylemek asla tarzım değil ama böyle bir sebepten küsmediler ya. O onun doğum gününe gitmiş de bilmem ne diye değil.
Açıklan, açıkladıkları o şekildeydi ama tabii
E, anladım ama böyle değil bu olay. Daha farklı şeyler var. Ben açıkçası bu sene en çok kim barıştı diye şaşırdım. E, bu ikiliye şaşırdım. Çünkü cidden hani gemileri yakıp yıkacak kadar Demet'i kızdıracak bir olay olmuştu. E, Bu şekilde de küsmüşlerdi ve bir daha asla bir arada görmeyeceğimi düşündüğüm bu ikiliyi görünce bana da e, şok etkisi yarattı. E, Seda Sayan'la Lerzan Mutlu kadar şaşırdım. Hatta daha çok şaşırdım. Çünkü hani onların çok alt bazını bilmiyorum ama bu olaya birebir tanık olmuşluğum var. E, böyle bir şey değil. Yok doğum gününe gitmiş de falan filan e, değil. Olayın altında
Ama
peki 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 ipucu ver bize ne?
başka şeyler var. Yok yok, başka bir şeyler var. Hiç gerek yok benim o konuya girmeme. Ama güzel bağlamışlar. <laughs> Olayı güzel bağlamışlar diyorum. Hatta al- alkışlıyorum ben onları.
ölümlü dünya yol neyi paylaşamıyorlar?
Neyi paylaşamadılar?
Ondan kişi onun kocasını alıyor. Onu, ne olacak ayol? Öleceğiz, bırakın. Herkes ne istiyorsa onu yapsın.
Yani e, bilmiyorum. Tabii ki
Özlem Yıldız her zaman e, başkasının sevgilisini, başkasının işte kocasını ayartıyor diye suçlanmıştır. Yine öyle bir konuda e, konuya herhalde e, göndermede bulunmak istiyorsun ama açıkça da söylemiyorsun tabii.
hı hı.
Sen sen de haklısın. E, hem arkadaş hem arkadaşlık var e, arada, e, hem de olayın birebir şahidi olunca senden çıktığı da ortaya e, çıkabilir.
Bana düşmez abi.
Benim de e, o, o şekilde bir şeyim vardı, duyumum vardı ama e, şimdi Demet Akalın da evli barklı insan artık.
Tabii.
Ve barışmayı da seçtiklerine göre işin o tarafını e, deşmemekte haklısın.
Hı hı. Yani tabii artık yani karşımızda evli bir aile olmuş ya, aile var karşımda.
Evet.
O yüzden hani bana söylemek düşmez ama güzel bağlamışlar konuyu. Sadece ben bunu söyleyebilirim. Ee, ama olay böyle e, sıradan işte oraya gittin de gitmedin de mevzusu değildi. Zaten o kadar küçük bir şeyden Demet bu kadar uzatıp e, birkaç sene boyunca bir küslük sürdürmezdi diye düşünüyorum. Ama sevindim barışmalarına. Zaten Demet e, ben hep söylüyorum, sen kimseyle küs kalamazsın derdim ben ona. Çünkü mesela küser, evet e, çok saftır.
Kalbi çok temiz.
Onun gönlünü almak da onu kandırmak da e, ya da hayatına tekrar girmek de o yüzden çok kolay. E, ama daha sonrasında bir bakarsınız hiçbir şey olmamış gibi e, bir durum olur. Ki keza Işın Karaca'yla da e, yine e, barıştılar geçtiğimiz günlerde.
Hı hı.
Ama beni tabii Işın Karaca çok şaşırtmadı. Bu olay biraz şaşırttı açıkçası.
Demek ki bu daha büyük bir olay.
Olsun. E, bu daha büyük bir olaydı bana göre, kabul edilecek ya da unutulacak bir şey değildi diye e, düşünüyorum.
Bence Demet büyüklük yapmış.
Bilmiyorum. Her zaman olduğu gibi Demet büyüklük yapmış bence.
Evet. Evet.
Orada olayın üstünü çizmiş. Ama e, Demet e, unuttuklarını asla unutmaz.
Hmm.
Yani onu mutlaka aklında tutmuştur diye düşünüyorum. O olayı hani o bir ceptedir ama hani ben de öyleyimdir.
Kenarda duruyor.
Mesela başıma bir şey geldiği zaman öyle yapmaya çalışırım. E, kişinin bana vereceği e, zararı ya da atıyorum bana yapabileceklerini bilirim. Onu hayatımda tutuyorsam onu o ölçüde davranırım.
Evet.
Yani onu unutmam, hafızamda tutarım. E, ona göre adımlarımı atarım. İyi, Allah mutlu mesut etsin. E, sevindim barışmalarına. Kimse kimseyle küs kalmasın. Artı e, Özlem zaten e, ilk bu işe başladığımda aynı kanalda çalıştığım arkadaşım. Diğeri zaten yıllarca benim çok yakın arkadaşım. E, ama şaşırdım yani. Hele ki bizim küsme sebebimizin yanında yani bir çekirdek, incir çekirdeğini doldurmayacak bir konu ve asla da asla astar olmayan bir konunun yanında açıkçası ben çok şaşırdım ya vallahi yani.
Siz şu anda Demet'le görüşmüyor musunuz?
Neyse ne diyeyim yani, şu an hayır konuşmuyoruz. Yani incir çekirdeğini doldurmayacak bir konudan bana küs. Ee, üstüne üstlük hani benim ona vermiş olduğum bir zarar ya da arkasından çevirmiş olduğum bir durum, bir şey bir şey yok.
Sen konuşmazsın.
Tamamen or- orada birinin e, bir e, deli bir kuyuya ip at, şey taş atmış. Oradan kızılca kıyamet kopmuş bir durum.
Bence birinin gazına gelmişsin. O seni seviyor, yine görüşürsünüz.
E, o yüzden ben şaşırmıyorum. Ben hiçbir zaman ona küs değilim. Her zaman da söylüyorum. Ben değeri apayrı. Yani ne iyiliklerini unutabilirim, ne onca senemizi unutabilirim yani. Ama böyle bir sebep e, hayatına tekrar alabiliyorsa ben e, buna şaşkınım diyorum sadece.